Uzun zaman sonra yeni bir hesap incelemeyle birlikteyiz. Bugün farklı bir hesaptayım ve hesap sahibinin demesine göre bana özel hediye bir araç varmış ve gizlemiş buradan. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Baka baka çözeceğiz artık. Hesap sahibinin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer incelememi istediğiniz hesabınız varsa mutlaka Instagram'dan bana yazmanız yeterlidir. Hesabınız iyiyse zaten ben geri dönerim. Şimdi hesabın ne hesabı olduğunu bilmiyorum. Karışık, yaklaşık 40 tane araba varmış ve yeni arabalar da eklemiş. Ama ben en çok bana hazırladığı arabayı merak ediyorum. O yüzden hızlıca incelemeye başlayalım. Böyle bir Honda Civic var. Honda Civic turbolu yapmış. Bak far kısmında bir turbo girişi eklemiş. Şu farlarda bir sticker ekleme olayı olsa fena olmazdı. Gerçekçi bir Honda yapmış. Rengi falan gayet iyi, güzel. Geçelim. Burada bir Renault Clio kafası yapmış Lada'yı. Taksi çıkması diye yapmış herhalde. Sarı ama herhangi bir taksi parçası yok. Bu tampon pek uymamış ama tamponu değiştirse bir tık daha iyi olabilir. Burada atmosferik bir Tofaş var. Ne Tofaş'ın arkasında böyle bir parça var. Muhtemelen Game Guardian'la yapmış ama güzel olmuş. Şey gibi hani arabalara GoPro koyuyorlar ya kamera. Onun gibi yapmış. Güzel olmuş. Ön tarafta Paşaoğlu garajı var ve logosu var. Logosunu diğer hesaplarda da görmüştüm. Gerçek hayatta olan bir yer sanırım. Bayağı dolu bir motor çizimi var burada. Tek bir motor çizmiş kaputa. Yani arkalara biraz daha detay yapsa diyeceğim ama muhtemelen sticker yetmediği için böyle bırakmış. Fena değil ama güzel bir araç. Sadece bu kapı kısmına bir iki bant daha çekse daha sert durabilir diye düşündüm. Burada bir transit var. Transit'in yan camlarında bir değişiklik var. Bak gördüğünüz gibi hologram çizmiş buraya. Güzel fikir aslında var ya. Trabzon işi yapmış arabayı. Sarı hella var. 4 tane ön tarafında camlarında hologram. Hologram güzelmiş ama bak o fikri unutmayalım. Arka kısımda ha bak şu parçalar birazcık büyük olmuş. Hella falan iyi hoş da şu F olan etiket parça birazcık büyük olmuş. Onu bir tık küçültse bence hiç fena durmaz. Bir de araba sade kafada yapmış diye yorumladım. Öyle çok etiket ne etiket ne Trabzon işi. Yani ikisini karıştırmış gibi düşünün. Ön tarafında bir siyah perde film çekmiş. Bazı etiket parçaları güzel çizmiş. Bak şu Das Türk bayrağı ayna falan da güzel. Sevdim bu arabayı ya. Ama şu hologramına bayıldım. Acaba ne yapmış benimle ilgili çok merak ettim. Burada bir Amerikan tarzı araba var. Sert bir araba. Mustang logosunun atını çizmiş. Güzel. Yan tarafında yine Mustang logosu dolu bir araba. Birazcık arkadaşımız rol yapmayı seviyor sanırım. Burada S2000 yapmış ama tam bitmiş mi emin değilim. Bitmiş herhalde. HD bir logo çizmeye çalışmış. Güzel etiket plaka. Arka kısımda şöyle ne bu? Siyah bir şerit çizmiş buraya da. Bunu çözemedim. Kabrio diye mi acaba böyle bir şey yapma gereği duydu? Bilmiyorum. Ön tarafında da sarı demirler çizmiş. Güzel. Aa, bunun rengi güzelmiş. Bu araba harbiden iyiymiş. Ön tarafında normalde bunlar kaputun kendi parçası çizimle body kit yapmaya çalışmış. Çok da güzel olmuş. Hatta kaputu kesmişsin de motor gözüküyormuş gibi bir görünüm vermiş. Vallahi güzelmiş. Arabanın rengi falan cam renklerinde de bir değişiklik var. Bak tepeden bakınca yanlar siyah, üst taraf mavi gözüküyor. Renk değiştiren bir cam olayı var burada. Şu kaputlu arabanın rengine bayıldım. Güzelmiş. Kırık araba var. Hızlı hızlı geçmemiz gerekiyor derken of çok. Ha bak Tofaş'a da bundan yapsam fena olmazdı. Bak burada da rol yapmış bu Mitsubishi'yi. Bak şu yanlara ama bu tam böyle profesyonel yarış pisti arabası olmuş ya. Bak camını kapatmış. Bu tür arabalarda genelde cam açma olayı bu şekilde olur. Arkadaşımız da ondan yapmış. Ama şu arka kaput kısmını Tofaş'a yapsan daha bir farklı durabilir. Daha bir Bunlar biraz sırıtmış gibi yani, böyle Türkiye'de çok kullanılan arabalardan değil ya bunlar. Ama kaputtaki desen güzelmiş. Arka ve bagajdaki desenler güzelmiş. Bodykit'te de spoiler'ı tam uydurmuşsun. Fena değil, güzel güzel. Arabalar güzel. Bu zamandır böyle bir hesap incelememiştim. Yine bir drag arabası artık gına gelmeye başladı yavaş yavaş. Hadi bakalım. Buraya BMW Killer yazmış. Güzel bir gönderme. <laughs> Ama Supra da bir başka ya. Keşke şu body kit'le Supra'nın bir farmı sökebilsek. Efsane olurdu. Arka tekerini beğendim. Bak teker kısmı güzel olmuş. Ön ve arkanın biraz daha şişkin olması drag arabalarında olduğu gibi. O fena değil. Ama bir tık boş kalmış gibi. Ona biraz daha bir şey eklenebilir. Burada da bu BMW'yi biraz daha kabrio yapmış. Evet aynen kabrio yapmış. Var bunun kabriyoları da ama farklı bir hava katmış. Bir tık gözüme boş geldi, ne yalan söyleyeyim. Ama düşününce buna da pek bir şey yapılamayacağı aşikar. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim. Güzel. Rengi falan çok iyi. Burada da ne bu? Buna bir şey yok. Street tarzını yapmaya çalışmış sanırım. Devam. Aa, bu araba bende var. Biliyorsunuz ben bayağıdır duruyor bu araba. Bu adam camlarına kadar yapmış. Ben bunu yaptığım zaman oyunda henüz cama sticker yoktu. Hatta ben şu sarı şeyi arabanın tepesine yapmıştım. Üşendiğimden değiştirmedim bir daha. Ama bu arkadaşımız yapmış. Yalnız böyle daha bir iyi duruyor. Dur, belki ben de kendi arabamı güncelleyebilirim. Normalde evet bu arabanın her tarafında camlarında stickerlar var. Ama ben dediğim gibi yapmadım. Ama güncelleyebilirim, evet böyle daha güzel gözüküyormuş. Şimdi burada Mitsubishi var. Sade bir kafada takılmış. Muhtemelen bitmemiş bir araba. Logo yapmış bırakmış. Evet sandım önceki hesaplarda olduğu gibi bu arabaya işte krom jant yapıp yere basarlardı. Ondan sandım ama yok, farklı, şaşırttı bu sefer beni. <laughs> Alışık olmadık bir BMW logosu var. Muhtemelen kaymış. M5 logosu gayet güzel. Kendi plakasını sticker olarak yapıştırmış. Güzel olmuş. Arka camlarda bir Allah yazısı güzel yazmış. AK-47 ve M logosu yapmış. Fena değil evet. Normalde alışık olmadığımız BMW olduğu için. Burada Emre'ye ne yapmış? Biraz Dubai plakası çizmiş. Logolar falan gayet iyi. Üstte de şurada da Arapça bir şey yazıyor. Güzel. Aa bir dakika. Bir dakika, evet Street tarzı arabaya geldik. Öndeki grafitin güzelmiş. Oyundaki stickerlarla güzel bir grafit oluşturmuşsun. Tamponda boya sökülmeleri falan var. Hatta tampon çıkmış gibi gözüküyor. Evet bak farklı bir body taktığı için tampon çıkmış gibi gözükmüş. Güzel. Ön tarafta yani şöyle bir parça var. Ne olduğunu bilmiyorum. Yan tarafta bir alev. Turbo çizmiş buraya güzel. Arka tamponlar sökülmüş. Güzel. Tarzını sevdim ama biraz da eskilmiş olabilir belki ama şu anki halde de ideal. Burada ne var? O kaputtaki desenler yine harika, güzel. Mitsubishi'de olan desenden. Burada şöyle bir karakter var. Fena değil. Aynısının daha iyi çizilmişi burada var. Çok iyi. Vallahi evet yine o stil tarzının bir havasını aldım. Bu arabada da güzel. Bu karakter zaten buranın ikonu o tarzın. Ama arkadaki çok iyiymiş. Çok güzel çizmiş. Eline sağlık. Hesap güzel. Beklediğim gibi. Burada farklı bir Mercedes tarzı var. Logon gayet net gözüküyor. Arka logo, AMG logolar da aynı şekilde. Biraz daha sade takılmışsın burada. Ufak detaylara bayıldım. Evet şuradaki bak çıtalardaki detaylar güzelmiş. NOS yazısı gayet güzel. Oyunun kendi bir sticker gibi gözükmüş. İdeal bence. Bu arabaya bu kadar. Aa evet eskitme tarzı. Bunun videosunu çekmiştim. Eğer izlemediyseniz üstte karttan izleyin onu da. Nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bu da oradan değil ya. Bu önceden vardı sanırım, bilmiyorum. Ama çok güzel araba. Sadece şu siyah kısmını fazla yapmışsın. Onu biraz daha soluk yapabilirsin. Kaputtaki el Çizimleri işte pozlar vesaire onları güzel yapmış. Oo, arkada bir dakika, yan tarafta hoş bir grafiti var. Ne aşk meleklerini deniyordu buna bilmiyorum. AK-47 diyor, ondan çizmiş. Fena yakışmış ama. Arka camda da maskeli bir adam. Oo, çok iyi çok iyi, araba muhteşem. Arka camına bayıldım. Tam böyle yıllardır kirlenmiş bir hava katmış. Çok iyi çok iyi. Yan tarafta da Uzi var. Çizimler muhteşem. Şu arkadaki maskeli çizime bayıldım. Evet, bu araba favorim artık. Acaba hangi benim arabam nerede ya? Onu bir göremedim. Golf'ün rengi hoşmuş. Golf'ün olay sandım logosu. Evet bak ama çok gerçekçi bir logosu var. <laughs> Arabadan daha gerçekçi duruyor şu anda. Baksana fotoğraf eklenmiş gibi. Kromları falan da birebir neredeyse alın. Ben sanki çevirdikçe içerideki yansımaları da çevriliyor gibi. Güzel. O bu arabada farklı şeyler var. Yine drag arabası yapmış. Drag arabasının arkasına bu parçadan koymuş. Bu hangi arabadaydı ya? Neyse hatırlamıyorum. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bunu işte arabaların arkasında paraşütü olan kısım olur drag arabalarında. Ya ondan koymuş ya da arkasına böyle arabaların uzunca çubukla kamera koyuyorlar arkasını çekebilmek için. Ondan da olmuş arabalar. Muhtemelen o kamera olayı bu. Ama fena durmuş. Evet çok sevdim. Çok sevdim. Hesap şu anda beklediğim gibi gidiyor. Çok iyi. Audi logosunu gerçekçi bir Audi logosu gördük. Burada G logosu sanırım bu. Emin değilim. Arka camdan yine gerçekçi, bayağı gerçekçi bir Audi logosu var. Sade bir araba olmuş ama şık bir araba olmuş. Yine eskitilmiş bir BMW, özledik böyle tarzları. Artık Türkiye'de de böyle tarzlar görmek istiyorum açıkçası. Mercedes Killer yazmış. Parmaklarıyla yazmış yazıyı. Güzel. Burada bak Kozlab BMW logosu çizmeye çalışmış. Yani öyle bir görünüm vermeye çalışmış. Çok iyi olmuş. Bak orijinal, bu adamda harbiden orijinal fikirler var. Sevdim fikirlerini, çok iyi. Güneş yanığı çizmiş kaputa ama mavi olduğu için pek net gözükmüyor. Biraz daha kırmızı veya siyah gidebilir buna. Mavi olduğu için pek ne yaptığın belli değil. Bak burada da tamponu sürtmüş veya çatlatmış. Kırık izi yapmış. Burada evet bak tampon farkısından çıkmış gibi göstermiş. Biraz da bir şeyler yapmış yine. Doblo ne var? Etiket bir Doblo görüyorum. Jantlar fena yakışmış yalnız. Bu jant oyunda var mıydı? Hiç dikkat etmedim. Şimdi eksiklerini söyleyeyim burada. Hollywood güneşliklerini biraz daha özenerek yapabilirsin. Bakayım arka camda bir şey var mı? Ondan mı sticker yemiş diyeceğim de bilmiyorum. Hella şeylerini düzeltebilirsin. Hollywood güneşliklerini. Aynen yine güzel. Ama bak burada da hologram. Bu hologram ben de deneyeceğim bu arada. Çok güzel gözüküyor. Yapını bana öğretsen sevinirim. Onu ben de yapayım. Hologram fena duruyor arabada. Evet. İlk defa gördüm bu hesapta hologram çizimini. Arka tarafta bir ya ne? Bilmiyorum ne olduğunu anlayamadım. Bir bayrak var. Cam yansımaları. Aa oğlum harbiden adamın fikirlerine hayran kaldım şu anda. Fikirler çok iyi. Bak cama yansıma detayı yapmış. İçinde de böyle bir şey var. Bunu zaten bir hesapta da incelemiştim. Hatta ilk orada görmüştüm. Ondan yapmış o da. Arka kısma bir eşya koymuşsun gibi bir görünüm vermiş. Ama araba güzelmiş. Dobloyu sevdim. Of yoruldum. Range Rover siyah logo yapmış. Yani yeşil olsa daha iyiydi. Benim BMW yaptığım o ayeden yazmış. Güzel. Güzel. BMW'den o rengi fena değilmiş. Rengi çok canlı. Parçaları da tam uymuş zaten bu arabaya fena uyuyor. Evet. Bu Mercedes'in çoğu kişi yapmaz ama bu arkadaşımız yapmış. Ne yapmış? Çok bir şey de yapmamış aslında ya. Tamam devam. <laughs> Otobüs, otobüs. Otokar yapmış. Esot İzmir'in herhalde. İzmir'in otobüsü böyleydi. Esot. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi. Fena değil, güzel ama otokara benzemiş mi bilmiyorum. Emin olamadım. Yine bir otobüs. Uzun zamandır otobüs görmüyorduk. İyi oldu. Kamil Koç yapmış.
rahat yapmış ve evet Travego'larda olduğu gibi Travego kafasına mı yapmış acaba emin değilim ama böyle çizgiler falan Travego'larda olur genelde. Arka kısma perde düşünmüş. Çok iyi olmuş. Perdeler çizmiş. Yan tarafta da perdeleri görebiliyorsunuz. Güzel. Fena değil. Fena hoş hoş. Arabalar hoş. Burada şöyle bir o çizim harika. Vallahi hesabı incelerken inanılmaz zevk alıyorum. Umarım size zevk alıyorsunuzdur. Çizimi harikaymış. Bu yandaki çizim nefis. O yerde gör muhtemelen kendisi çizmiş. Kaputtaki detay yine enfes. Çizime bayıldım. Lan hadi benim araba nerede? Allah Allah. Kaç araba geçtik ya. Orijinal rengini kullanmayı tercih etmiş. Lansman rengi sanırım bu. Bu şekilde şeritler çizmiş. Güzel. Fena değil. Arka kısımda kaputtaki detaylar, bagajdaki kısımlar çok iyi. Logonun da gerçekçi. Öyle. Devam ediyoruz. Yeni gelen BMW yeni logo yapmış. Yeni BMW logosundan yapmış. Fena durmuş. Güzel olmuş ya Rabbi ya. Evet bu kaput detayı güzel olmuş. BMW'lere yakışıyormuş gerçekten. Ama yeşil pek olmamış gibi ya. Mavi yapabilirdin veya mor yapabilirdin. Camdaki yazıların güzel. Fena değil. Şu arka fardaki stoptaki yer olmamış. Killer Driver. Ben bu arabayı sanki bir yerde daha gördüm. Emin değilim. Dodge Challenger. Sade bir şey kullanmış. Tasarım kullanmış. Yine drag arabası. Tekerlekten anlaşabilirsiniz. Tekerleklere bakarak anlayabilirsiniz. Karbon tavan tamam. Burada ne var? Normal bir, emin olamadım. Çok hoşuma gitmedi bu araba. Rolls Royce geldi ama farklı bir Rolls Royce. Kaputta Gucci kaplaması. Yan tarafta şöyle bir desen. Hafif bir lowrider tarzı aldığım gibi ama emin olamadım. Burada da Bentley var. Sticker bir plaka çizmiş. Altta meşhur plakalardan biliyorsunuz. Başka siyah bir araba. Burada kurşun çizmiş. Güzel. Mafya arabası görünümünde yapmış. Önceki incelediğim BMW'nin renginde. Sade bir araba. Logon yine gerçekçi bir logo. İyi, fena değil. Geldik Mercedes'e. Mercedes'te ne var? Aha araba buymuş. Oy, logoyu çizmiş. Ama of bir dakika, çok hemen fotoğraf çekmem lazım. <laughs> Logoyu çok iyi çizmiş. Ama biraz daha tombul olmuş karakter. Ama iyi olmuş, iyi. Valla harbiden eline sağlık. Bayağı güzel olmuş. Şapkadaki o yansımalar, gözlüğün camındaki yansıma. Bıyık biraz sırıtmış ama bıyık da idare eder. Ama çok iyiymiş ya. Vallahi güzel yapmış. Eline sağlık. Harbiden bu arkadaşın çizimi nefis. Güzel güzel. Son iki arabamız kaldı. Aa bak bir tasarım. Normalde bu arabaya biraz daha şık bir görüntü verir ama bu arkadaşımız terk edilmiş. Çok gerçekçi yapmış ama. Tozlanmalar başlamış arabanın altında. Camlar kirlenmiş, hatta kırılmış. Buradan bir kırık var. Çok iyi, çok iyi. İlerine bayıldım bu çocuğun harbiden. Bir de şöyle bir siyah araba var. Biraz daha Batmobile'e benzemiş. Muhtemelen ondan mı çizmiş lan? Şöyle bir logo var ama ne olduğunu anlayamadım. Alt kısımda yine yazılar var. Kombin güzel. Arabanın kombini güzel. Bu arabaya maksimum bu ya. Evet bak Batmobile. Bak Batman logosunu çizdi. Görüyor musun? Çok iyi. Arabalara bayıldım. Arabaların güzel. Fikirlerin daha hoşuma gitti. Filan de güzel. Şimdi plakalarına bakmak istiyorum. Plakalarında ne var? Oo, plakalarında gerçekçiymiş ha. Kaç? %100 doldurmuş bu plakayı. Harbiden yapmış adam. Bunda ne var? Bunda da uzun bir plaka var. Güzel. Chavo yazılı bir plaka var. Güzel karbon detaylı. Rus plakası var. Eskimiş. Chavo Motors kendi sayfasının plakası. Böyle bir şey yapmış. Ama şuna bayıldım harbiden. Plakaların çok iyiymiş. Video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hesabı nasıl buldunuz? Hangi arabadan sevdiniz? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yine bir hesap bulursam videosunu çekerim. Görüşmek üzere. Katıl aboneliği satın alan herkese çok teşekkür ederim. Size bir sonraki videoya çıkmak isterseniz katıl aboneliği satın almanız yeterlidir. Bu kadar.